Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle Oppo A38'in detaylarını inceleyeceğiz. Oppo A38'e ilgili söyleyeceğim şeyler var. Özellikle fiyat tarafında bence çok iyi bir telefon. Çünkü 8000 TL civarlarında bir fiyata satılıyor ve şu anda baktığınız zaman bu öğrenci indirimi vardı, yani vergi indirimi. Ondan da yararlanan telefonlardan bir tanesi. Birçok insanın da özellikle gençlerin de sevebileceği telefonlardan bir tanesi. Şimdi bu telefonla ilgili açıkçası söyleyeceğim. Şimdi tabii ben yani şahsi telefon olarak da işte Find N3 Flip gördüğünüz gibi arkadaşlar bu telefon da şu anda burada ve hakikaten yani katlanabilir telefon konusundaki en iyi telefonlardan bir tanesi. Bunun da eksikleri var ama bunlardan da bahsedeceğiz. Bununla beraber tabii ki benim yine kendi şahsi telefonum arkadaşlar. Yani parasını verip aldığım telefondan bahsediyorum. Find X7 Ultra da yine burada. Baktığınız zaman Oppo telefonlarını çok uzun yıllardan beri kullandığımı açıkçası bu videoyu izleyen herkesin çok iyi bildiğinden eminim. Uzun yıllardan beri Oppo telefonlar kullanıyorum. Oppo Türkiye'ye tekrar geri geldi. Bu telefonlar doğru telefonlar mı diye soruyorsanız yani bana eğer hani Aydın Mıstaçoğlu ile biz görüşme yaptık, konuşma yaptık kendisi iki sefer. Fakat bana söyleseydi Volkan hani A38'de girişeceğiz ne dersin deseydi abi ne alakası var derdim. Çünkü neden diye soruyorsunuz. Bu telefon tamam güzel bir telefon, iyi bir telefon, fiyatı iyi, oyun tarafını zaten gösteririm hepsini ama şimdi bir eleştirim var. Çünkü neden? Abi bu telefon bir yıl öncenin telefonu yani. Bu telefon Çin'de ben yanlış hatırlamıyorsam 2023'ün Eylül ayında tanıtılan bir telefon. Yani şu anda Ağustos ayındayız. Yani aşağı yukarı 11 ay evvel tanıtılan bir telefondan bahsediyoruz. Türkiye'ye getiriyorsunuz. Şimdi bunun diyebilir ki mesela birisi bana ya abi bunun ne zararı var ki? Yani telefon iyiyse, fiyat anlamında güzelse hiçbir zararı yok tabii ki ama tabii telefon Android 13'te beraber geliyor. Şu anda Android 14 hala bu telefona gelmiş değil. Yani Android 15 bir ay sonra Android 15 gelecek. Hatta belki 1,5 ay sonra gelecek Android 15 ama bu telefonda hala güncelleme sorunu var. En son güncellemeyi eğer yanlış hatırlamıyorsam Mart aylarında ya da Nisan aylarında almış bir telefondan bahsediyoruz. Yani şimdi bakıyorum bu anlamda gerçekten de biraz geride kalan bir telefon gibi görünüyor. Yani özellikle bu fiyat segmentinde belki çok böyle rakibiyle var dersek yanlış olur. Çünkü baktığınızda telefon gerçekten hem tasarım anlamında hem ekran tarafında mükemmel bir performans sunuyor kendi fiyat aralığında. Ama dediğim gibi bak böyle handikapları da var. Bunları da bilmek lazım. En azından incelemelerde bunlardan da bahsetmek lazım. Şimdi biz dilerseniz bu telefon bize gerçek dünyada neler sunuyor buna yakından bakalım. Telefonumuzda 6.56 inç boyutunda bir ekran var. IPS tabanlı bir LCD ekran arkadaşlar. Bence bu fiyat segmentinde çok böyle görmediğimiz yani bu 7-8 bin TL civarlarını görmediğimiz 90 Hz ekran tarama hızı da bizlere sunuluyor. Bununla beraber bence parlaklık da yine bu fiyat segmenti için oldukça iyi. 720 nits parlaklığa kadar çıkabiliyor. Bunlar bence bu telefonun güzel yanlarından bir tanesi. 1612'ye 720 piksel HD Plus diyebileceğimiz bir çözünürlük var. Tabii ki bu sayede de 269 ppi gibi bir yoğunluğa ulaşılıyor. Format anlamında ekrana baktığınızda ekran 20'ye 9 formatında ve tek elle kullanım için de gayet güzel. Bununla beraber yine bence bu fiyat segmentinde iyi diyebileceğimiz %84.2'lik de bir ekran kos oranı var. Ekran gerçekten 6.56 inç ama özellikle elde tuttuğunuz zaman sanki ekran kas oranında artmasından dolayı bu fiyat segmenti için söylüyorum arkadaşlar. Daha küçük bir telefon kullanıyormuş gibi görebilirsiniz. Özellikle telefon çok ama çok ince, 8.2 mm kalınlığa sahip ki bu fiyat segmentinde hiçbir markada göremediğimiz detaylar bunlar. Tasarım anlamında şunu söyleyeyim, yani yeni nesil bir tasarım var. İşte yan durabiliyor, dik durabiliyor telefonlar falan filan. Bu da bence bu telefonun en güzel yanlarından bir tanesi. Bu fiyat Segmentinde sürekli olarak bunu söylüyorum ama söylememiz lazım. Bu fiyat segmentinde değerlendirdiğinizde ekran tarafında bence iyi bir performansa imza atıyor diyebilirim. Gelelim Yonga set tarafına. Bu telefonda MediaTek'in Helio G85 Yonga seti var. Yabancısı olmadığımız bir Yonga seti. Zaten şu anda oyun açıkçası grafik ayarlarını paylaşıyorum. PUBG tarafında 30 FPS'i çok rahat bir şekilde alabiliyoruz. Hani bu 15 ile 30 FPS değil, gerçekten tam bir 30 FPS desteği arkadaşlar burada bize sunuluyor. Bununla beraber Call of Duty tarafında ise 30 ve 60 FPS aralığında bir değer burada alabiliyoruz. Zaten oyun içi videolarını da sizlerle paylaşıyorum. Kendiniz takdir edersiniz nasıl bir performans olduğunu. Yonga seti hatırlayanlar olacaktır. 12 nanometre üretim sürecine sahip bir Yonga seti ve 2 adet 2 GHz'den çalışan Cortex A75 çekirdekten oluşuyor. 6 adet de 1.8 GHz'de Cortex A55'lerden oluşan bir Yonga seti. Çift çekirdekli Mali G52 arkadaşlar GPU ile beraber geliyor. Bu telefonun dediğim gibi tek bir sorun var şu anda. Android 14 güncellemesi hala almamış olması. Fakat yani üretici diyor ki bu telefon Android 14 güncellemesi alacak. Umarım kısa bir süre içinde de bu telefon Android 14 güncellemesi alır. O zaman da gerçekten de çok daha iyi bir noktaya bu telefonun geleceğini umut ediyorum. Oyun tarafında zaten gösteriyorum. Şu anda sizin de gördüğünüz üzere bu fiyat segmenti için yani 7-8 bin TL seviyesinde bence yeterli bir performans imza atıyor. Isınmayan bir Yonga seti, ısınmayan bir telefon. Pil tarafında mükemmel sonuçlara imza atabiliyor. Zaten genellikle bu fiyat segmentinde telefon alan insanların en önemli önceliklerinden bir tanesi pil performansı. Bu telefonda gerçekten zaten pilden de bahsedeceğim. Mükemmel bir pil performansı ortaya koyabiliyor. Bizim kullanmış olduğumuz telefon 128 GB hafıza ve 6 GB da RAM ile beraber geliyor. Gelelim kamera tarafına. Kamera tarafına geldiğimiz zaman arka tarafta 50 megapiksel bir kamera görüyoruz. F1.8 diyafram değerinde. Bununla beraber 2 megapikselli bir derinlik sensörü var. Kamera ile ilgili şunu söyleyebilirim. Özellikle gündüz şartlarında kamera tarafında ya memnun kaldığımı söyleyebilirim bu telefonda. Ya çok kötü bir performansa imza atmış falan filan deme mümkünatımız yok. Bence yeterli bir performans gündüz şartlarında bizlere sunuyor. Gece performansına geçtiğimiz zaman da yine bence gece moduyla da beraber yine kendi fiyat segmentinin bir tık üzerinde, yani hatta belki 1-2 tık üzerinde dersek daha doğru olacak. Fotoğraflar çekebiliyoruz. Yani bu fiyat segmentinde bir telefon alıp da kötü fotoğraf çekebilirsiniz ama bu telefonda böyle bir durum söz konusu değil. Bunların altını çizelim. Ön tarafta 5 megapiksel bir kamera sensörü var. F2.2 diyafram değeriyle beraber geliyor. Yani bu rakamlar belki biraz size küçük geliyor olabilir ama şu an çektiğim örnek görselleri paylaşıyorum. Ben herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmadım. Gündüz de fotoğraf çektim. Bokeh'te arkadaşlar fotoğraf çektik. Ne ön tarafta ne arka tarafta bir sorun yaşadık. Özellikle bokehli fotoğraflarda arkadaşlar 2 megapiksel bu derinlik sensörünü sağlayan arkadaşlar kameranın da işe yaradığını net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü arka taraf gerçekten çok güzel bir şekilde ayrılabiliyor. Şimdi bu telefonda yapılan incelemelerin hiçbirinde bundan bahsetmeyecek ama Wi-Fi tarafında AC desteği de var. Bence bu da çok ama çok değerli. Evet, bir sene önceki telefon ama özellikle bu fiyat segmentinde AC desteğini de bizlere sunulabilmesi, B, G, okey hepsi var. Fakat AC'nin de sunulabilmesi bence değerli bir özellik diye düşünüyorum. Yine Bluetooth 5.3 desteğine sahip olması da bence bu telefonun artılarından bir tanesi. Çünkü baktığınız zaman bu fiyat segmentinde birçok telefonda yani Bluetooth 5.3 desteğini göremezsiniz. Bu da bence gerçekten de iyi yeniliklerden birisi. Bu telefonun eksiklerinden bir tanesi de NFC desteğinin olmaması. Bence bu da bu fiyat segmenti için önemli bir kriterdi. Ama maalesef bu telefona Bu özellik konmamış. Ben yanlış bilmiyorsam Çin pazarında arkadaşlar telefonda NFC desteği var ama Türkiye'de maalesef yok. Yani AC destekleri sunulurken işte bununla beraber Bluetooth 5.3'ler falan verilirken NFC desteğinin sunulmaması da bence bu telefonun eksiklerinden bir tanesi. Dediğim gibi birisi bana bunu sormuş olsaydı abi NFC'siz telefon olmaz. Gençler NFC'yi kullanıyorlar. Özellikle işte İstanbul'da yaşayan gençler NFC ile ödeme yapıyorlar falan filan. Onunla beraber otobüslere biniyorlar, metrobüslere. Yani bunu söylerdim. Bence bu da yani bu tarz bir telefon almak için önemli bir kriter sayılabilir. Gelin pil tarafına, bu telefonda 5000 mAh pil gücü var. Yani 8.2 mm kalınlık bu fiyat segmentinde ve 5000 mAh pil hakikaten şaşırtıcı olabiliyor. 33 Watt'ta hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor. Kutu içinden şarj aletinin çıktığını belirtirim. Bunları artık söylemek lazım. Bu da artık bir özellik haline geldi. Ve %50'ye kadar çok hızlı bir şekilde doluyor. 33 dakika civarlarında arkadaşlar bu telefon sıfırdan %50'ye kadar ulaşabildiğini görüyoruz. Bence bu da yine bu telefonun artı yanlarından birisi. Pil tarafında bu telefonu aldığınız zaman hiçbir problemle karşı karşıya kalmayacaksınız. Ben normal kullanımda 1,5 günün sonunda, hatta böyle ikinci gün artık diyebiliriz. O zamanlarda bunu şarja takıyorum ama tabii ki bu bir oyuncu telefonu değil. Çok performanslı bir yonga seti falan filan olmadığından dolayı, yüksek çözünürlüklerde olmadığından dolayı pil gerçekten de çok ama çok iyi destekliyor. Bu telefonu alan insanların pil tarafında kesinlikle sorun yaşamayacaklarını da altını çizelim. Arkadaşlar benim bu telefon özelinde söyleyeceğim, anlatacağım şeyler bunlar. Şu sıralar kendinize bir telefon arıyorsanız çok böyle büyük uçuk kaçık paralar vermeden özellikle tasarım tarafında sizi tatmin edecek, ekran tarafında sizi tatmin edecek de bir telefon arıyorsanız Oppo A38'i alabilirsiniz. Bakın ben bu telefona henüz güncelleme gelmedi dedim ama şunu da söylemekte fayda var. Üretici diyor ki ben bu telefona Android 14 güncellemesi vereceğim diyor. Ben bugün itibariyle telefonun Android 14 güncellemesi almadığını söylüyorum ama almayacağını söylemiyorum. Lütfen burada da yanlış bir anlaşılma olmasın. Bu telefon Android 14 güncellemesi alacak ama sadece şu anda almadı. Ya bunu da bir dipnot olarak belirtmeden geçmek istemem. Zira yanlış da anlaşılmasını istemem yani. Bu telefon güncelleme alacak. Bunu da tekrar tekrar altını çizelim. Ama Android 15 güncellemesi mi alacak diye soruyorsanız açıkçası üretici böyle bir şey söylemiyor. Bu telefon sadece Android 14 güncellemesi alacak. Umarım önümüzdeki dönemler Türkiye'de satışa başladı. Umarım önümüzdeki dönemlerde hızlı bir şekilde bu telefona Android 14 güncellemesi de verilebilir. Önümüzdeki günlerde sizinle arkadaşlar Oppo Find N3 Flip'in de hep beraber incelemesi yapacağım. Bir de bunun arkadaşlar Fold serisi var biliyorsunuz. Onu da ben Aydın Mıstaçoğlu'nda görmüştüm. O kullanıyordu Gold rengini. Utanmasam isteyecektim adamdan yani. <laughs> Abi bir inceleme verirse diye. Çok iyi bir telefondu yani. Gördüğüm en iyi Fold telefondu ya. Tartışmasız. Yani gördüğüm en iyi flip telefon değil bu telefon. Ama bu da çok iddialı bir telefon. Gördüğüm en iyi amiral gemisi diyebileceğim telefonlardan bir tanesi de Find X7 Ultra. Oppo'nun biraz artık dediğim gibi bu tarz telefonları Türkiye pazarına getirmesi lazım. Çünkü Oppo çok güçlü bir üretici. Dünyanın en büyük üreticilerinden bir tanesi. Dünyanın en büyük 5. üreticisi konumunda ve şu anda bu tarz telefonlarla da gerçekten de Türkiye'de pazarı domine edebilecek üreticilerden birisi. Umarım önümüzdeki dönemde 2025 yılında Oppo'yu çok daha farklı, çok daha yeni, çok daha agresif telefonlarla da Türkiye pazarına görebiliriz. Ama bu agresiflik sadece telefon modellerinde değil, mutlaka mutlaka güncelleme ve tabii ki fiyat anlamında da olmalı. Zira böyle olursa Oppo yeniden eski günlerine, şaşalı günlerine geri dönecektir diye umut ediyoruz. Benim Oppo A38 üzerine söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.